Bugün, bazılarına adalet ve insan hakları vaaz ederken başkalarına göz yuman bir imamı ifşa ediyoruz. Ya tamamen beyni yıkanmış ya da resmen bir sahtekar. Filistinlilerin özgürlük ve güvenlik hakkını savunuyor, ancak Kürtler söz konusu olduğunda aynı hakları görmezden geliyor. Bir dini lider böylesine büyük bir ikiyüzlülüğü nasıl savunabilir? Hep birlikte bu riyakar tavrı ve Kur'an'ın herkes için adalet hakkında ne söylediğini inceleyelim.
Şehit gibi yaşadı, şehit olmayı da Allah nasip etti. Zaten eceli o kadarmış. O bomba patlamasaydı da yine ölecekti. Belki kalp krizinden ölecekti. Allah şeref verdi, şehit yaptı.
Bu din tüccarına bir bakın. Hamas lideri İsmail Haniye hakkında nasıl konuşuyor? Hayatında bir gerilla için böyle şeyler söyledi mi? Tam bir iki yüzlü bu.
Daha evvel ben kaç defa dedim. Gerçekten Filistinliler yetmiş beş yıldır çektikleri zulüm sonucunda dedeleri de zulme uğradı, babaları da çocukları da. O yüzden apayrı bir nesil meydana geldi. Harika bir nesil. İmrenilecek bir toplum oldular. Yükseldiler. Gerçekten çok yükseklere çıktılar. İsmail Heniye üç oğlu, dört torunu şehit edildiğinde nasıl davrandı?
Sanki Kürtler çocuklarını kurban etmemiş gibi. Türkler, yüzyıla aşkın süredir Kürtlerin binlerce köyünü boşalttı ve etnik temizlik uyguladı. Ama Kürtler için Kürdistan kelimesini kullanıp bunun İslam'a göre tek gerçek olduğunu asla söylemezler. İsmail Haniye, çocuklarının savaşta nasıl öldüğünü anlatıyor. P Y D Genel Başkanı Salih Müslim'in oğlu Suriye'de ülkenizin kiralık teröristleri tarafından şehit edilirken neden aynı şeyi söylemediniz? Nasıl bu kadar ikiyüzlü olabiliyorsunuz? Cübbeli Ahmet, kadın ve para konusunda ikiyüzlülük yapıyor. Ama siz de muhtemelen aynı kategoridesiniz ve insan hakları konusunda ikiyüzlüsünüz. Size göre Müslümanların bile aynı haklara sahip olmaması gerekiyor. Bir yanda aman aman Araplar öldü, öte yanda Kürtlere ne olmuş gibi bir muamele. Öyle mi? Allah senin belanı vermesin. Bu Türkler de ne işmiş ya? Neyse, videoya devam ediyoruz.
Filistinli mücahitler sadece kendi vatanlarını korumuyorlar. Müslümanların şerefini, namusunu koruyorlar. Mescid-i Aksa hepimizin onurudur, şerefidir, namusudur.
Mescid-i Aksa'dan bahsediyor. Filistinlilere özgürlük veren ve gerçek bir Müslüman devleti ilan eden tek kişi Kürt Salahaddin Eyyubi'ydi. Evet, bir Kürt, Alp Arslan'ın ataları henüz Mezopotamya'da bile değilken, Kafkasya'da şaman ve pagan iken Kürtler Mescid-i Aksa'ya hürriyet getirdiler. Bu sahte kişi bundan bahsediyor mu? Tabii ki hayır. Kürtlerin bu muazzam başarısına rağmen, Kürtlerin de diğer Müslüman uluslarla aynı haklara sahip olduğuna inanmıyor.
İnsanların onun hakkında ne düşüneceğini umursamadan tam olarak istediğini söylüyor. Utansana adam.
Sen gemileri bile durdurmuyorsun. Kınasan ne, kınamasan ne. Ve şimdi İsrail daha da yüz bulmuş, diyor ki Türkiye NATO'dan çıkarılsın. Türkiye sessiz kalıyor.
Türkiye, dış dünyaya karşı yalnızca bir oyun oynadı ve hem Hamas'ı hem de İsrail'i destekliyor. Hamas'a silah verdiler ve aynı zamanda İsrail ordusuna da satış yaptılar. Bu tüccar dincisi, Türkiye'nin ikili oyununa kızgın. Ne komedi! Kürdistan'da Türklerin işlediği cinayetlerden asla bahsetmezken Türkiye'nin yanlış imajını işaret ediyor. Peki TUSAŞ fabrikası hakkında ne diyor?
Türk Havacılık ve Uzay Sanayi Anonim Şirketi TUSAŞ, Kahramankazan yerleşkesine yapılan terör saldırısı hakkında ne söylemek istersiniz? Evvela o saldırıyı lanetlediğimi ifade etmek isterim. Suçsuz günahsız beş insan orada katledildi. Vahşice, kalleşçe. Terör zaten her zaman kalleştir. Her zaman kalleşlik yapar. Hiçbir suçu günahı olmayan, orada nöbet bekleyen kimselere ani ve bas, ani bir baskınla saldırıp beş kişi öldürmek erkeklik değildir. Böyle bir mücadele yöntemi de kabul edilemez. O öldürülen insanların aileleri, çoluk çocuğu ne oldu?
Türkler her gün Kürt gazetecileri ve çocukları öldürüyor. Türk terör devleti, TUSAŞ fabrikasında ürettiği insansız hava araçlarıyla dört farklı ülkede Kürtleri bombalıyor. Ancak bunu dile getirmezken, fabrikada ölen beş kişiden bahsediyor. Bu sahte hoca, drone fabrikasında çalışanlara üzüntü duyuyor. Bu çalışanlar fabrikanın Kürt sivilleri öldürdüğünü biliyordu. Ancak yine de bundan para kazandılar. Alp Arslan Kuytul, dronların öldürdüğü binlerce insandan bahsetmeyi bilerek reddediyor. Fakat bu işçiler hakkında konuşmaktan memnuniyet duyuyor. Bu bir rezalet ve en yüksek düzeyde çifte standarttır. Adaleti savunan ancak diğer ezilen halkları seçici bir şekilde görmezden gelen bir dini lider. Alp Arslan Kuytul kendisini din adamı olarak tanımlıyor. İşte ona tohum ekecek ve onu takva sahibi yapacak Kur'an'dan bir hatırlatma ve ayet. Hud Suresi on bir seksen beş yüz gün yüz. Ve ey halkım! Adaleti tam olarak verin, insanlara haklarından daha azını vererek zulmetmeyin, yeryüzünde kargaşa çıkarmayın. Alp Arslan Kuytul, Kürdistan'ın varlığını inkar etmeye devam ediyorsa, o basit bir şarlatandır. Herkes hata yapar. Bugünden itibaren eylemlerinizi hatalarla sınırlandırın ve doğru olanı yapın. Bir kişinin haklarından bahsedip diğerini inkar etmek sizi yalnızca din tüccarı kulübüne götürür.
Kanala ücretsiz abone olun ve incelememiz gereken daha ünlü kişiler biliyorsanız yorum alanına yazmaktan çekinmeyin. İncelememiz gereken diğer kişiler veya röportajlar için önerileriniz varsa lütfen yorum alanına yazın veya doğrudan bize e-posta gönderin. Videolarımızı desteklemeniz, takip etmeniz ve paylaşmanız önemli. Tamamen ücretsiz. Lütfen bu videoyu ilgilenebilecek herkese iletmekten çekinmeyin. Bazıları sürekli olarak Kürtlere yönelik sistematik saldırıları vurgulamaktan kaçınırken, biz artık sessiz kalamayız. Türk hükümetinin ve Türk sivillerinin sürekli saldırısı altındayız ve sesimizi yayarak, aksi takdirde gizli kalma riski taşıyan gerçeği hep birlikte gün ışığına çıkarabiliriz.